Karşı saldırıyoruz. Ateş! Yallah! Yallah! Kalkan! Kalkan! Kalkan çek! Ya! Yallah! Saldırın! Ateş! Gelin! Gelin lan! Yallah! Yallah! Arkadaşlarımı saldıramazsınız! Gelin lan! Yallah! Yallah! Kaç. Ben şuradan sana bir saldırayım. Kalkan! Kalkan çek! Oh, yallah! Yallah! Alın! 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 Kafayı mı saklıyor? Bunu istiyor. Biz de tamam. Bunlar biz de tamam tamam. Bir tane geliyor. Benim burada ne işim var? Alıntılar. Sağlıklı. Dükkandaymış. Ama bir gün uğrayacağım oraya. Neyse.
Bombastic.
Hazinemiz burada saklı. Yükselttik. Yükseltmemiz var. Bunları yükseltebilir. Ama kuponumuz yok. Evet. Burada bitiriyoruz. Video hoşçakalın. Bay bay.